Eda, işte çok merak ettiğin enişten Harun. Kız kardeşim Eda.
Memnun oldum.
Hı hı. Hadi geçelim.
Ya abla ne duruyorsun orada ya? Abla. Abla. Ağlıyor musun sen?
Duygulandım biraz.
Ablamız gidiyor diye mi? Hadi gel.
Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Hoş geldin.
İyi akşamlar.
Hoş geldin.
İyi akşamlar. Buyurun.
Teşekkür ederiz. Melda'cığım.
Eda'cığım.
Hoş geldiniz.
Alır mısın?
Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Enişteciğim hoş geldin.
Eviniz pek güzelmiş Cemil Bey. İstanbul'un o eski ve güzel günlerini hatırlatıyor.
Sağ olun. Bizle beraber o da yaşlanıyor tabii.
Daha ziyade eskiyi hatırlatıyor değil mi babacığım?
Siz o günleri bilmezsiniz kızım. Çok güzel günlerdi onlar. Çok güzel.
Nasılsınız Saadet Hanım? İyisinizdir inşallah.
Teşekkür ederim. Sizler nasılsınız?
Bizler de iyiyiz çok şükür. Siz nasılsınız yavrum?
İyiyiz.
Siz nasılsınız oğlum?
Ee, teşekkür ederim efendim, iyiyim.
Ay Eda, çok heyecanlıyım. Ama sonunda öğrendim kahveyi köpüklü yapmayı. En az on prova yaptık bunun için. Sen yoktun, annemle içimiz dışımız kahve oldu. İşte merak ettiğin Harun'u da gördün sonunda. Ee bir şey söylemedim, beğenmedim mi yoksa Harun'u?
Sen beğenmişsin ya. Önemli olan o.
Olur mu? Senin de beğenmen önemli. Eda, beni istemeye geliyorlar, senin heyecandan elin ayağın tutmuyor. Canım benim. Ağlama bir tanem. Hayatınızdan çıkıp gitmiyorum ki. Biz hep beraber olacağız, tamam mı?
Kızlar, Feyyaz Bey'in kah... Canım yavrularım. Güzel kızlarım. Allah sizi hiç ayırmasın.
Affedersiniz. Banyo ne tarafta acaba?
Edacığım, hadi kızım Harun Bey'e banyoyu gösteriver canım.
Eda. İnan ben...
Sus.
Bunu aklım almıyor. Nasıl olur? Bak.
Bırak.
Evet Cemil Bey. Sebebi ziyaretimizi biliyorsunuz. Lafı fazla uzatmadan konuya gireceğim. Allah'ın emri, peygamberin kavliyle kızınız Melda'yı oğlumuz Harun'a istiyoruz.
Valla ne diyeyim Feyyaz Bey? Hepimiz çocuklarımızın mutluluğu için yaşıyoruz. Gözümüz gibi bakıp bugünlere getirdik. Bundan sonra tek mutluluğumuz çocuklarımızın mutluluğu. Öyle değil mi?
Tabii tabii öyle.
Çocuklar birbirlerini görmüş, beğenmişler. Bizler de hem sizi hem de Harun oğlumuzu gördük ve beğendik. Sizler de burada olduğunuza göre bu evliliği uygun görmüşsünüz demektir. O halde ben de lafı uzatmıyorum. Verdim gitti.
Bravo, bravo.
Hadi yavrum el öp.
Çok yaşa evladım. Çok yaşa.
Tebrikler.
Sağ ol.
Saadetler dilerim.
Sağ ol kızım.
Hayırlı olsun.
Canım benim.
Hanımefendi.
Kerem, izin ver de Eda çeksin. Bugünü mahvetmene
Ya abla ya.
Hayırlı olsun.
izin veremem.
Tebrikler.
Eda'cığım, ben de senin sözünde çekeceğim söz. Kerem'e güvenemem. Hadi lütfen sen çek.
Bir dakika evladım, bir dakika. Evlilik en kutsal müessesedir çocuklar. Siz de bu akşam bu yolda birlikte yürüyeceğinize söz vererek ilk adımınızı atmış oluyorsunuz. Allah sizi ayırmasın. Mutluluğunuz daim olsun. Hadi kalk.
Abla.
Eda!
Abla ne oluyor?
Eda yavrum.
Ablam. Baba.
Eda kızım.